Arise.
Türkçe anlamları:
Meydana gelmek.
Doğmak.
Ortaya çıkmak.
Eş anlamlıları:
Emerge.
Occur.
Appear.
Zıt anlamlıları.
Fall.
Subside.
Diminish.
Sözlük anlamları.
To come into existence.
To get up from a lying position.
To emerge or occur.
Ethical concerns may arise if the proposed medical experiment involves vulnerable populations without proper consent.
Önerilen tıbbi deney, uygun onay olmadan savunmasız popülasyonları içerirse etik kaygılar ortaya çıkabilir.